Evet, herkese selamlar. Arkadaşlar, yeni bir yolculuğumuz var. Kuzey Irak'a gidiyoruz. Kuzey Irak'ta ne yapacağız? Biraz alışveriş yapacağız. Kıyafetler biraz ucuz. Elektronik ucuz. Alışverişimizi yapacağız. Gezeceğiz, yiyeceğiz, içeceğiz. Hepsini de size tek tek göstereceğim inşallah. Takipte kalın.
Gelin şuradan şöyle bak.
Arkadaşlar, size Irak hakkında bilgi vereyim. Vize yok. Sadece bilet ve pasaportunuzla gidebiliyorsunuz. Ve yine kimle beraberiz?
Selam arkadaşlar, çok eğleneceğiz. Şüpheniz olmasın.
<laughs> Her zamanki gibi yine Onur'la beraberiz. Evet arkadaşlar, ne diyorduk? Irak'a gitmek için sadece pasaportunuz yeterli. Vize istemiyorlar. Girişte bir sorun, ben ilk gittiğimde Şubat'ta gitmiştim. Girişte bir sıkıntı yaşamadım. Fakat dönüşte Türkiye'ye dönerken havalimanına girdiğinizde çok arıyorlar. Köpeklerle falan arıyorlar hatta. O aklınızda bulunsun. Yine zaten gittiğimde göstereceğim size de. Beraber gezeceğiz, eğleneceğiz. Biz şimdi Erbil Havalimanı'na indik. Erbil Havalimanı'na indikten sonra pasaport kontrolünden geçiyorsunuz. Pasaport kontrolünden geçtikten sonra çıkışta döviz bürosu var. Paranızı burada bozdurabilirsiniz. Çıkış şurada. Döviz bürosu bura. Paranızı burada bozdurabilirsiniz. Biz de şimdi bir sim kart alacağız. Onu bekliyoruz. Bakacağız kaç para. Onu da söyleyeceğim size. Hangisi? Fast Pay diyor. Ama kimse yok ki.
Aa işte kanka işte 30 GB.
Ben göstereyim aynen.
45 gün boyunca 30 GB 10.000 dinara geliyor.
Arkadaşlar fiyatı size göstereyim ben. 45 gün 30 GB 10.000 dinar.
Hemen çeviriyorum.
Yani fiyatı da
Hemen çeviriyorum bir saniye. Benimki dolarda kalmış.
çevir. Fiyatı 220 lira. 45 gün 30 GB. Arkadaşlar şimdi sim kartımızı da alacağız. Alıyoruz hatta. Döviz bürosu oradaydı. Geldik. Döndünüz. Şu kırmızı stand. Bunun fiyatı da şöyle göstereyim. Welcome to Erbil yazıyor zaten. Bunun fiyatı da 10 GB 8000 dinar istiyor. Bu da yaklaşık, bir çevir bakayım. 10 GB 8000 dinar istiyor. 176 lira yapıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Sim kartımızı aldık. Havalimanından çıktık. Havalimanından çıktıktan sonra da zaten bir önceki videoda da göstermiştim size. Irak videomu izleyenler varsa bilirler. Havalimanından çıktıktan sonra da buraya otobüs geliyor. Buradan otobüse biniyorsunuz. İleride başka bir terminal var. Oraya gidiyorsunuz. Ondan sonra da yine çıkıyorsunuz. Ya taksiye biniyorsunuz ya da artık otobüsler varsa. Biz geç geldiğimiz için otobüs olacağını sanmıyorum. Taksiyle gideceğiz. Onu da gösteririm zaten size.
Hatta aldığımız yerde de bize 8000 demişti en başta. Daha sonra da bir şeyler ekledi. Dedi ki bu olması gerekiyor, şu olması gerekiyor dedi. 18.000 dedi. Biz de veremeyiz dedik. Sonra 13.000'e düştü. Bilginiz olsun. En düşük 13.000'den veriyor 10 GB'ı. Bilginize. Otobüs burada indiriyor arkadaşlar. Şuradan da çıkış var. Buradan da havalimanının diğer tarafına geçiyorsunuz. Ondan sonra biz taksiye uygun ücret vermek için ya yürüyeceğiz 1,5 kilometre falan veya buradaki taksilerle anlaşıp uygun fiyata gitmeye çalışacağız. Nereden bineceğimizi de görmüş olursunuz. Biz taksiye bindik arkadaşlar. Direkt havalimanının önünden çıktığımız yerden bindik. Normalde orası daha pahalıya götürüyor ama taksici abiyle anlaştık. Bize 10.000 dinar dedi en başta. Sonra 7.000'e kadar düştü. Bilginiz olsun, pazarlık yaparsınız. Arkadaşlar size otel odasını onu göstereyim. Şimdi biz Rest House oteli tuttuk yine. Geçen seferki gibi. 3 kişilik bir oda tuttuk. Onur kardeş
Gözler pert, ayaklar yorgun.
öldü. <laughs> Bayıldık hepimiz. 3 kişilik bir oda tuttuk.
Yoruldum.
Şu şekilde. Bu kadar zaten. 3 yatak. Bir de banyosu var. Buraya 40.000 dinar verdik. 880 lira yapıyor. Kişi başı 300 liraya tekabül ediyor. İşte öyle düşün. 900 lira derseniz kişi başı 300 liraya tekabül ediyor. Bir gecelik. Haberiniz olsun. Rest House Hotel. Şimdi neler oldu onu anlatacağım size. Biz havalimanından çıktık. 20 dolar bozdurduk. Çünkü fazlasına gerek yok diye, yeter diye düşündük. Hattımızı aldık. Hattı aldıktan sonra otele geldik. Otelde biraz fiyat artışı olmuş. Çok değil ama. Günlük 3 kişi için 45.000 dinar istedi bizden. Bizim yanımızda da o kadar para çıkışmadı. Çünkü biz hesap edemedik. Biz de dedik ki hani dolar var yanımızda. Dolar verelim. Kabul etmedi. Niye kabul etmedi? Çünkü yeni bir sisteme geçmişler. Artık dolarla, yani çoğu yer dolarla alışveriş yapmıyor. Doları kabul etmiyor. O yüzden kendi paralarını istiyorlar. Yani aklınızda bulunsun. Havalimanında kesinlikle daha fazla dolar bozdurun. Yanınızda para dursun. Yani otellerde veya başka alışveriş yapabileceğiniz yerlerde sıkıntı çıkartabilir size. Biz bu yüzden geceyi dışarıda geçirdik. Saat 3.30 gibi Erbil merkeze geldik. Sabah 9'a kadar, 9.30'a kadar dışarıda kaldık. Anca şimdi girebildik otelimize. Aklınızda bulunsun. Doları fazla bozdurun havalimanında. Yanınızda olsun, ne olur ne olmaz. Birazdan çıkacağız, dolaşacağız dışarılara, size de göstereceğim. Pazarlara gideceğiz, yemek yiyeceğiz. Artık nereye gidersek size de çekeceğim. Arkadaşlar biz şimdi otelden çıktık. Pazara doğru gidiyoruz.
Pazarı gezeceğiz. Birkaç alacağımız şeyler var, onları alacağız. Zaten size de gösteririm onları da. Burada bulabileceğiniz her şey var. Yani A'dan Z'ye her şey var. İstanbul'daki Eminönü gibi. Her şeyi bulabilirsiniz burada. Şimdi pazara ilerliyoruz. Pazar yolundan da böyle arabalar geçiyor bazen. Buranın trafiği bayağı sıkışıyor. Böyle ezilmeden geçeyim de. Şöyle spor aletlerini görüyor musunuz arkadaşlar? Spor aletleri, hırdavatçılar. Hırdavatçının yanında cevizciler. Onun yanında beyaz eşya satanlar. Onun yanında mobilyacılar. Her şey var. Ülkeye girerken de bir problem yaşamadık. Bunu da aktarayım size. Sadece o anlattığım sıkıntıyı yaşadık. O da çok normal. Çünkü para bozmadık. Güvendik kendimize biraz ama işte dediğim gibi doları tedavülden kaldırınca oteller falan öyle ortada kaldık. Bir geceyi dışarıda geçirdik maalesef. Çocuğun gözünden uyku akıyor. Hala uyumadık.
Ya beni burası normalde de çok yoruyor zaten. Dün öyle bir problem yaşayınca ekstra yordu yani. İnanılmaz derecede yorgunum. Zaten yoran bir ülke. Bakalım dayanacağız, direniyoruz. Her şeye rağmen ayaktayız.
<laughs> Akşam 8 gibi falan herhalde bayılmış oluruz biz artık. Arkadaşlar biz tatlıcıya geldik. Şanana. Şahana. İsmi Şahana. Şöyle tatlılarını göstereyim. Trileçe var. Üstü kadayıflı bir şey var. Sütlaç var. Şöyle puding var, üstü baklavalı. Bir de bu Kıbrıs tatlısı gibi bir şey var. Bunların fiyatı, fiyat, para, money. Tatlının fiyatı 1500 arkadaşlar. Trileçeyi Onur yiyor. Nasıl?
Sanki Türkiye'de yokmuş gibi arkadaşlar.
<laughs> Bu arkadaşımız farklı lezzetleri çok sevmiyor.
Gayet güzel ya. Ben yeniliklere kapalıyım arkadaşlar.
Güzel mi?
Bildiğim lezzetten devam ediyorum. Gayet güzel, başarılı.
İyi bakalım. Bizimkiler de gelsin deneyelim.
Güzel olsun.
Arkadaşlar şimdi benim tatlım geldi. Şöyle içinde bisküvi var. Krem şanti var herhalde. Üstünde de fıstık. Bir tadına bakacağım.
Yani bizim bisküvi pastasının krem şantili hali. Normal bir şey, böyle ekstra bir şey yok. Yavaş yavaş pazara girmeye başladık. Şimdi pazarda böyle aletler satan yerler var. Biz şimdi masaj aleti alacağız. Şundan alacağız büyük ihtimal. Şimdi pazarlık yapıyoruz. Gittiğiniz her yerde de pazarlık yapın. Ona göre indirim yapıyorlar. Şimdi biz de pazarlığımızı yapalım bakalım kaç para olduğunu söyleyeceğim size. Alışverişimizi yaptık pazardan. Masaj aleti aldık. Ben bir de çocuğum için bir oyuncak aldım. Helikopter tarzı bir şey. Şimdi onu da göstereceğim size. Masaj aleti şöyle bir şey. 20.000 dinar dedi bize. 17.000 dinara anlaştık. Kesinlikle pazarlık yapın. Tekrar söylüyorum. Çocuğum için de şöyle Miyon oyuncaklardan aldım. Helikopter. Bu böyle açıyorsunuz, uçuyor. Elinizi altına koyunca tekrar havalanıyor. Sensör olarak algılayıp. Masaj aleti 17.000 dinar 370 lira yapıyor. Oyuncak da 5.000 dinar 110 lira yapıyor. Bilginiz olsun. Burası da Erbil Meydanı. Yukarısı kale. Burası meydan. Akşamları şu kenarlarda çay içenler, nargile içenler, çekirdek yiyenler oluyor. Zaten şurada az çok çay içenleri görürsünüz köşede. Bir de onların önünde nargileler oluyor, çekirdekler oluyor. Akşam da uğrayabilirsem göstereceğim size. Bu akşam olmazsa bile yarın akşam uğrayabilirsem göstereceğim. Çünkü çok yorgunuz. Büyük ihtimal akşam erkenden yatarız diye düşünüyoruz. Arkadaşlar Erbil alışveriş için birebir. Gelip gezilecek çok yeri yok. İnsanı çok yoran bir ülke. İnanılmaz kalabalık. Çok sesli ama ucuz işte bize göre. Yani sadece alışveriş için gelmenizi tavsiye ederim buraya. Biz yine şimdi yürüyoruz. Devam ediyoruz, geziyoruz. Karşıma ilginizi çekebilecek bir şey çıktıkça hepsini çekeceğim.
Akşam bir tur atarız zaten.
Sizlere göstereceğim. Zaten akşamla büyük ihtimal bir tur atarız. Takılmasak bile yine bir akşamını da gösteririm. Daha demin dediğim olay arkadaşlar. Çay, nargile. Arkadaşlar burada hepsi içiyor. Burada böyle bir ortam var. Çay, nargile, çekirdek.
Meydanda oturduk böyle. Çayın gelmesini bekliyoruz. Biz de biraz çay çekirdek yapalım dedik. Taburelere oturuyorsunuz. Çayınızı çekirdeğinizi söylüyorsunuz. Sohbet, muhabbet. Erbil'in keyfini çıkarıyorsunuz. Eğer burada oturup çay söyleyecekseniz, şeker kullanmıyorsanız şeker kullanmadığınızı belirtin. Şeker istemediğinizi belirtin daha doğrusu. Çünkü çayı şekerli getiriyorlar dibinde.
Şekerli değil, bildiğiniz şerbet geliyor.
Şerbet, aynen öyle, şerbet geliyor. Yarısına kadar şeker koyuyorlar içine. Şekersiz olması gerektiğini söyleyin, onlar öyle getirir zaten. Evet arkadaşlar, biz şimdi çayımızı, çekirdeğimizi yedik, içtik. Şimdi otele gidiyoruz. Aldığımız şeyleri düzenleyelim, çantamıza yerleştirelim. Hazır şekilde olsun diye. Otelin yolunu da göstereyim size. Otelde eşyalarımızı yerleştirdikten sonra 1-2 saat otururuz, dinleniriz diye düşünüyoruz. Ondan sonra yemeğe çıkacağız. Yemekte görüşürüz. Otelden çıktık, yemek yemeye geldik şimdi. Otelimiz şu sokakta, çok yakındı. Eğer orada kalırsanız haberiniz olsun. Burada bir kebapçı var. Şöyle ismini size göstereyim, okuyamıyorum ama yani şeklinden şemalinden anlarsınız. Kebapları burada hazırlıyorlar. Çorbayı da burada hazırlıyorlar. Selamünaleyküm. Biz de şimdi burada oturuyoruz. Çorbalarımız gelecek.
Geldi geldi, bu sefer farklı bir şey geldi kanka.
Ama yok, yine büyük getiriyor ya yanında.
Kanka ama öyle bir şey yok. Onu getirmeyebilir bak.
Allah Allah.
Onu getirmeyebilir, bunu getirdi ya.
Allah, dün gece yediğimiz bayağı büyüktü lan.
O mercimek bayağı da büyük.
Biz gece yedik, şimdi dışarıda kaldığımız için çekemedim size. O bayağı büyüktü. Şimdi şöyle bir çorba getirmiş.
Evet.
Şimdi yemeklerimiz gelsin, onu da göstereceğim size. Ortaya da mezeler gelmeye başladı. Kebaplarımız geldi.
Evet, aç oturmaz.
Şöyle mezeler verdiler. Turşu, bu tarz salata, soğan, domates. Böyle bir ayran getirdiler. İçinde buz var. Kebabımız da bu şekilde. Arkadaşlar biz kebapçıdan çıktık. Toplam ödediğimiz tutar 18.000 dinar. Kebaplar 5.000 dinar. Bir de çorba vardı gördüğünüz üzere. O da 1000 dinardı. Kişi başı 6.000 dinar verdik. Toplamda 18.000 dinar verdik o masaya. Düşünün, mezelerin hepsi ücretsiz. Ayran veriyorlar tasla, kepçeyle içiyorsunuz, ücretsiz. Bir de 7-8 çeşit meze vardı.
Mezelerin hiçbirine ücret almadılar. Toplamda bir kişi fiyatı 6000 dinar verdik. O da yaklaşık 120-125 liraya falan tekabül ediyor. Böyle bir kebabı Irak'ta, Erbil'de 125 liraya yiyebiliyorsunuz. Gelirseniz o kebapçıya da uğramanızı tavsiye ederim. Yemeğimizi yedik arkadaşlar. Şimdi Erbil Meydan'a geldik. Erbil Meydan akşamları böyle bayağı neşeli oluyor, kalabalık oluyor, eğlenceli oluyor. Ve sokak lezzetleri oluyor böyle sağda solda. Şurada et, tavuk yapıyorlar. Burada mısır var. Şu yanda bir şey var ama bunu çözemedim ne olduğunu. Burada patates ve mısır var. Vallahi akşam daha güzelmiş ya burası. Rengarenk olmuş. Bu sucuk yapıyor herhalde. Selamünaleyküm. Burada falafel yapıyorlar galiba. Yalnız fark ettin mi? Polisler artmış.
Kanka nüfus artıyor, kalabalığa baksana mı?
Aynen. Gündüz yine gösterdiğim, dediğim size çay, nargile, çekirdek yapılan yerler. Burası da meydanı. Akşam canınız bir şeyler çekerse gelip meydanda da yiyebilirsiniz. O çekirdek yemiştik. Çekirdeği şöyle makinelerde kavuruyorlar. Burada et, tavuk, kıyma, patates, döner tarzı bir şeyler. Erbil Meydanı'ndan aşağı doğru giderken şu Lord City Hotel var. Onun hizasında bir tane dönerci var. İlk geldiğim ki videomda da vardı o dönerci. Şimdi oraya gidiyoruz. Onu da göstereyim size. Sonra zaten bugünün kapanışını yaparız. Yarın yine devam ederiz inşallah. Bu saatte de pazar kurulu ha. Bu saatte de pazar kurulu. Bir de şöyle tatlılar satıyorlar. Selamünaleyküm. Kadayıf herhalde. Diğeri de helva galiba. Sabahki pazarın başlangıcı burasıydı. Şu anki halini görüyorsunuz. Yine ufak tefek tabi tezgahlar var.
İyi yaşa kardeşim. Bir de şunu görüyor musunuz? Millet sesini kaydediyor. Megafondan otomatik olarak yayınlıyor. Kendisi bağırmıyor. Pazarcılar bağırınca genelde bizim kültürümüzde. Bunlarda da ses kaydetme var. Sesini kaydedip yayınlıyorlar. Yemek yediğimiz, döner yediğimiz yer de burası arkadaşlar. Dürüm ve şuradaki ekmeklerden yapıyorlar. 1500 dinar. Yani 33-34 lira falan yapıyor. Buradan alıp eğer oturmazsanız buradan yaptıktan sonra alıp buradan soğan, salatalık soslarınızı kendiniz atıyorsunuz. Buraya güvenebilirsiniz. Lezzeti de çok iyi. Biz hep burada yiyoruz, bilginize. Evet arkadaşlar. Irak'ta birinci günümüzü bitirdik. Artık otelimize dönüyoruz. Saat 7:40. Erkenden gidiyoruz. Çünkü çok yorulduk, artık uyumamız lazım.
30 saati geçti.
Aynen öyle, 30 saattir uyumuyoruz.
Geçti geçti. Benim 36 oldu.
Benim 30 oldu. 30 geçti benim de.
Evet.
Aynen. Bayağıdır uyumuyoruz. Şimdi gidip dinleyelim. Yarın enerji toplayalım. Yarın da zaten gezeceğiz. Göreceğiz. Yarın aklımızdaki planlardan biri de bu meydanda yine akşam oturup çay çekirdek yapmak. En son dinlenmek için. Zaten yarın gece de uçağımız var, dönüyoruz. Bu da böyle bir video oldu bugün. Gezdik, gördük az çok. Yarın devam edeceğiz. Görüşmek üzere.